Sonra seninle tanıştım. Gözlerimin içinde bir nebze de olsa bir umut ışığı yandı. Sen beni dinliyordun. Sen beni anlıyordun. Ama şimdi daha iyi anlıyorum ki sen beni gerçekten anlıyorsun Burak.
Ben sana hiç gözlerimle bakmadım ki Yasemin. Hep kalbimle baktım. Seni ilk gördüğüm andan beri. Ve bir insan bir insana kalbiyle baktığında onu çok daha kolay anlarmış. Ama sen buna rağmen benden çok şey sakladın. Eğer en başından anlatsaydın ben zaten senin yanında olurdum. Ama sen bana güvenmedin.
Burak.
Benim zaten bütün öfkemin, kendime yedirememimin sebebi bu. Ya ben o kıza kalbimle bakarken o kız neden bana... O kız neden bana böyle baktı? Neden güvenmedi? Neden güvenmedin bana Yasemin? Neden? Ve neden hala güvenmiyorsun?